Buyurun Zeynel Bey.
İdris'i çıkarabildin mi?
Şu aşamada imkansız efendim.
O zaman beklemeye gerek kalmadı. Avukat, düğmeye basıyoruz. Planladığımız gibi. Onların anladığı dilden konuşalım o zaman.
Baş üstüne Zeynel Bey.
Söylemişti müdürüm. O Zeynel denilen köpek böyle bir pislik yapacağını söylemişti. Tetikte olmamız lazımdı.
Görsellerin internete dolaşıma girme ihtimaline karşı siber şubeyle önlemimizi alıyorduk ama yani böyle basın üzerinden gelmesini hiç beklemiyorduk.
Müdürüm çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu yine? Ha?
Sosyal medyada geri sayım başlamış. Saat 21.00'da Merve'nin görüntülerini yayınlayacaklar.
Al sen önlem. Allah kahretsin.
Nasıl olur bu? Nereden yayınlayacaklar?
İşte bu sosyal medya platformundan.
Bir sürü de mesaj yazmışlar. Bekliyoruz diye sapıklar.
Bir an önce Nazlı'yı bulmalıyız.
Bu işin cılkı çıktı evlat. Gel beni al, sahaya iniyoruz, tamam mı? Hadi.
Tamamdır baba.
Nazlı'nın telefonu kapalı müdürüm ama en son buradan sinyal vermiş.
Ya kaçtı ya da burada.
Buyurun.
Avukat Nazlı burada mı?
Hayır, 2 saat önce çıktı.
Çocuklar içeri bakın.
Tamam başkomiserim.
Ne için gelmiştiniz?
Kimse yok müdürüm.
Nereye gitti?
Bilmiyorum, bana bir şey söylemedi.
Bak, eğer bilip de söylemiyorsan senin de başın yanar.
Gerçekten bilmiyorum. İşim var dedi sadece.
Müdürüm, avukat ofisinde yok. 2 saat önce çıkmış.
Ofisi neredeydi bu kadının?
Maslak tarafında.
Tamam, çıkın siz. Yolda olun, tamam mı?
Tamam müdürüm.
Canan, herkesi çağır. Hadi.
Tamam müdürüm.
Arkadaşlar buraya gelin, toplanın.
Siz benimle uğraşırsanız ben de sizinle uğraşırım.
Bu utanç sessizlikle son bulmalı. Sonsuz sessizlik.
Barış, affet beni. Yapamayacağım. Ben o kadar güçlü değilim.
Endişelenme kardeşim. Bu işe öyle ya da böyle engel olacağız.
Ya birader ben kendim için endişelenmiyorum ki. O görüntüler yayılırsa Merve dayanamaz.
Kötüyü düşünme birader. Bulacağız.
Baba, hala bulamadınız mı?
Uğraşıyoruz evlat.
Fazla zamanımız kalmadı baba.
Farkındayım, farkındayım. Siz yolda olun, haber bekleyin, tamam mı? Maslak çevresinden başlayarak bütün kamera sistemlerini tarayın çocuklar, tamam mı? Plaka tanıma sisteminden avukatın geçtiği yolları da tek tek belirleyin. Oldu mu?
Anlaşıldı müdürüm.
Canan, gönderiyi paylaşan hesabında adresini bulun hemen.
Baş üstüne müdürüm.
Ne kadar vaktimiz var?
55 dakika.
Hadi göreyim sizi, hadi. Efendim Mesut.
Tüm ekiplere plakaya geçtik. Ne durumdayız?
Arıyoruz evlat, arıyoruz.
Müdürüm, aracı tespit ettim.
Ha, nerede?
Büyükdere Caddesi'nden Sarıyer istikametine doğru ilerlemiş.
Sarıyer plaka tanıma sistemlerine bir göz atın bakalım orada.
Hacı Osman Bayırı'ndan geçmiş.
Duydunuz mu?
Buldum müdürüm. Çayırbaşı tünelinden geçmiş.
En son orası mı?
Evet, başka görüntü yok.
Mesut, Çayırbaşı tüneline doğru hareket edin. Ben tam konumunu bulmak üzereyim buradan.
Anlaşıldı baba.
45-12'den bağlı tüm birimlere.
Ben beceremedim. Ama sen hep mutlu ol Barış. Hoşça kal. Anneciğim. Anne ben seni çok seviyorum. Bir şey olmadı, sadece söylemek istedim. Hayır ağlamıyorum. Nereden çıkardın? Merak etme, iyiyim. Sadece biraz sessizlik istiyorum anne.
Yarım saat kaldı kızım, hadi çabuk.
Buldum müdürüm. Karakış Sokak, No 8.
45-12'den tüm bağlı birimlere. Karakış Sokak No 8. Görüntüler buradan paylaşılacak. Hemen intikal edin.
Kaç dakika kaldı?
3 dakikası kaldı.
Al bakalım. Herkes tanısın görsün bakalım güzeller güzeli Merve'mizi.
Tamamdır.
Adres burası mı?
Nazlı'nın aracı burada.
Sinyal burayı gösteriyor komiserim.
Siz arka bahçeyi tutun.
Anlaşıldı.
Siz arka bahçeyi tutun.
Lan! Kıpırdayanın beynini dağıtırım. Geç lan şöyle, geç.
Herkes olduğu yerde kalsın, kıpırdama.
Geç öyle, geç, geç.
Geç. Eğer paylaştıysanız o görüntüleri gebertirim seni.
Şşş.
Paylaştınız mı lan?
Paneli yükledik ama salmadık daha. İsterseniz bakabilirsiniz.
Bak, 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 bak.
Paylaştıysanız var ya.
Paylaşmışlar mı? Doğru mu?
Doğru.
Hadi yürüyün. Yürüyün götürün şunları. Şş, bana bak. Olay yerini çağırdınız mı?
Çağırdım abi olay yerine.
Şş, o görüntünün olduğu bilgisayar mı?
Evet abi.
Onu direkt yakalım, tamam mı? Delil falan istemez. Dümdüz imha. Anladın mı?
Tamam abi, ben de.